Abi beyefendinin arabası çizik. Bana sen yaptın diyor. Ya bırak. Kim yapacak başka? Şunun deliğine bak ya. Beyefendi bakın yemin ederim ben sürtmedim arabayı. Çekil yemin etme çarpılırsın. Bak işte. Hayvan ol hayvan. <laughs> ah, ah. Polis Babama küfür etme lan. Babam öldü lan benim. Gel Evet abi. Geçen sene şeydi o. Mekanı cennet olsun.